Ya ben o kadar ileri bir açıklama beklemiyorum işin doğrusu. Son birkaç haftadır sürekli bu çözüm süreciyle ilgili ya da terörsüz Türkiye dedikleri hadiseyle ilgili Erdoğan bir adım geride duruyordu.
Evet.
Fakat şimdi sanki atak yapmaya başladı, öne geçmeye çalışıyor. İşte Abdülkadir Selvi benzerleri yazılarında işte aslında bir önceki yıl Ağustos ayında Erdoğan'ın konuşmasıyla, açıklamasıyla sürecin başladığını, hatta bunun birinci aşama olduğunu, işte Bahçeli'nin Ekim ayında DEM Partilerin elini sıkmasıyla başlayan sürecin de ikinci aşamayı teşkil ettiğini söylüyorlar. Yani bir orada Erdoğan artık sanki şöyle, tamam bu artık benim sürecim, direksiyonda ben varım, arka planda olmayacağım. Erdoğan biraz bu çıkışıyla dengelemek de istiyor. Bu iki adımı dengelemek de istiyor. Keşke olsa Can, yani ileri bir şey söylese, gerçekten Türkiye'nin ihtiyacı olan açıklamayı yapsa, Türkiye'nin ihtiyacı olan adımları atsa, buna hiçbirimiz itiraz etmeyiz.
Evet.
İtirazımız zaten buna, yani niye adım atmıyorsunuz?
Evet, doğru.